Ünlü oyuncu Ezgi Mola ve işletmeci eşi Mustafa Aksakallı, iki yıllık evliliklerini sonlandırma kararı aldıklarını sosyal medyadan duyurdu. Çiftin üç gün önce bir düğüne beraber katıldıkları ortaya çıktı. Oyuncu Ezgi Mola ile sevgilisi Mustafa Aksakallı, uzun süren ilişkilerinin ardından sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte evlenmişti. Mola'nın nikah şahidi Enis Arıkan, Aksakallı'nın şahidi ise Sinan Engin olmuştu. Çiftin oğulları Can aynı yıl dünyaya gelmişti. Geçtiğimiz aylarda görüntülenen Ezgi Mola, bakıcıya çocuk emanet edilmesini çok da doğru olmadığını düşündüğünü söylemişti. Oyuncu, "Bakıcı olsun pek istemiyorum. Çünkü benim gibi bakabilir mi, benim kadar bakabilir mi buna inanmıyorum. Bu zamanlarını bir kez yaşıyoruz. Bir de kırk yılda bir çocuğum olmuş. Bu anı kaçıramam. Kalabalık bir aile severim. Ay ne güzel derim kalabalık aile görünce. Hep beraber bizimle büyümesi bence daha iyi. Özellikle şu sıralar" ifadelerini kullanmıştı. İki yıllık evli çift hakkında boşanacakları iddiası konuşulurken üzücü haber de geldi. Magazin basınına yansıyan ayrılık iddiaları ile ilgili ilk açıklamayı ünlü isim Instagram hesabından yaptı. İddiaları doğrulayan Ezgi Mola açıklamasında şu ifadelere yer verdi. İki yıllık evliliğimizi sonlandırma kararı aldık. Birbirimize olan sevgimizin en güzel hediyesi Can. Onunla en güzel şeyleri yaşayabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Sürecin devamında dostluğumuz zarar vermeden, kırmadan, üzmeden birbirimizin yanında olacağız. Bizden duymadığımız hiçbir şeye inanmayın. Bu konuda hassasiyetinizi rica ediyoruz. Mola'nın ardından eşi de oyuncunun paylaşımını kendi hesabından alıntılayarak yayımladı. Boşanma kararının ardından ortaya çıkan bir detay ikilinin sevenlerini üzdü. Çiftin üç gün önce Sinan Engin'in kızı Elif Engin ile Ahmet Emin Ahlatçı'nın Çorum'da yapılan düğüne katıldıkları ortaya çıktı.